Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi şahsım ve temsil ettiğim hukuk müşavirliği adına saygıyla selamlıyorum.
İl Genel Meclisi'nin bugün gerçekleştirilen toplantısında İl Özel İdaresi Hukuk Müşavirliği'nin bütçesi görüşüldü. Toplantıya katılan hukuk müşaviri Avukat Gizem Ermiş, bütçe ile ilgili olarak bir konuşma yaptı. Ermiş, 10 Kasım nedeniyle Mustafa Kemal Atatürk'ü anarak konuşmasına başladı.
Öncelikle günümüz 10 Kasım dolayısıyla atamızı saygıyla, minnetle, şükranla anıyorum. Atamız ölmedi, yüreğimizde yaşıyor demek istiyorum. Tıpkı ilkokulda, tıpkı lisede her zaman söylediğimiz gibi Mustafa Kemaller tükenmez demek istiyorum.
Ermiş, hukuk müşavirliğinin toplam bütçe talebinin 508.500 lira olduğunu dile getirdi.
2022 yılı için idaremiz tarafından hukuk müşavirliğimiz için öngörülen bütçemiz, toplam bütçemiz 508.500 TL'dir. Bu geçen sene 508.000 TL idi. Bu sene yalnızca 500 TL arttırıldı. Bu da genel giderler için arttırıldı.
Toplam bütçe talebinin 508.500 lira olduğunu açıklayan Avukat Gizem Ermiş, meclis üyelerine bütçenin ayrıntılarını anlattı.
Kırtasiye alımları adı altında 3000 TL, baskı ve cilt giderleri için 3000 TL, davalarda belli harç ve giderler, belli masraflar var. Harçtan muaf olmadığımız için de bu harç ve giderleri, gider avanslarını diğer bir deyimle ödememiz gerekiyor. Bunlar için de totalde bir sene için 500.000 TL ayrılmış durumda. Bilgisayar ve yazılım alımları, program alımları, icra programı ve takip programı alımları için de totalde 2500 TL ayrılmış durumda. Yani toplamda az evvel de söylediğim gibi 508.500 TL ayrılmış durumda.